Asisti var yani.
Gerçekten bravo
Ya. Şimdi bak buradan hangisi hoşuna gidiyor adamların? Göster bana, onu alalım. Hangisini istiyor?
Bu.
O, onu alma. Demin aldık onu. Başka alalım. Bak böyle.
Allah Allah, hep onu seviyorlar lan. Böyle melek falan.
Söyle bir tane.
Bu güzel görünüyor.
Hangisi?
Şu.
Şu ayı mı?
Hayır.
Şu.
Hı hı.
Bunu mu alalım?
Hı hı.
Tamam. Bunu alalım.
Oo.
Çok iyi ya.
Bak. Bunu alalım. Hı.
Neye aldınız acaba?
Nocturne aldılar.
Bunu mu alıyoruz? Tamam mı bu? Başka var mı hoşuna giden? İstiyorsan başka bir şey alabiliriz. Bak şunu alalım mı? Ha?
Hı hı.
Tamam hadi. Bak o şövalye. Gladyatör gibi bak, görüyor musun? Kafasında şeyler var.
Benimdeki de şövalye değil mi?
Seninki de şövalyeydi.
Android için hiçbir düğmeye basma.
Ben şimdi göstereceğim sana neye basacağını. Sadece mouse'un şu tuşuna basacağım.
Tamam.
Sadece bu, başka bir şeye basmana gerek yok. Arkadaşlara da göstereyim. Sadece bak şurada açayım bir dakika. Lan mouse elimde, mouse'u arıyorum. <laughs> Bak sadece abicim şey yapıyorsun. Ee, mouse'un boyu yetmiyor. Heh. Sadece şu tuşa basıyorsun. Başka bir şeye basmıyorsun. Sadece buna basıyorum. Tamam mı? Sadece bu.
Ya bana oynamak istemiyorum.
Ay bilekle oynayacağız artık. Kaçmak yok. Bak sadece buna basıyorum. Mükemmel olacak. Bak abi çok güzel oynayacağız ama birlikte.
Çıkmak
Ya bir dur bir bak, bu sürü, bir sürü çocuk var burada oynayan ya.
Kaç? Sayısı kaç?
Yüz bin tane vardır oynayan.
Yüz mü?
Ha. Ya.
on yüz bin milyon baloncuk.
Şimdi bak öyle bir oynayacağız ki. Of.
Bak bak. Bak.
Şimdi getir elini koy şöyle.
Bilal bak.
Ya.
Bunlar, Bilal bak bunlar düş.
Bunlar düşman.
Evet bunlar düşman.
Heh.
Bunlar senden.
Bunlar senin arkadaşların.
Zaten.
Bunlar düşman, pis adam bunlar. Kötü adam bunlar. Bunlar terbiyesizlik yapmış.
Bak bu dil çıkarıyor sana hem de.
Ha bak dil çıkarıyor pis adam. De ona döveceğim seni de. Yap, yap böyle.
Sen döveceğim be.
Ha?
Sen döveceğim.
Seni döveceğim.
Oğlum şu an oyundan nefret ettim lan.
Şey ama ama beni iki hamleyle nasıl gördü değil mi?
Ama işte orada değil mi? Bir dövecektin onu. Azıcık kaldı enerjisi ya. Neyse.
Her şey, her şey bu düğme mi yapıyor?
Ha, her şeyi tek düğme. Şu şunla yapıyorsun her şeyi. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Bas adamın üstüne.
Bazı A D C'ler yapıyor hala onu aslında.
Sana şimdi bir de kılıç alalım bakkaldan. Tamam mı?
Benim gibi. <laughs>
He. Sana kitap aldıydık.
Yaşayayım.
Büyülü kitap.
Bende de kılıç.
Sana da büyülü kılıç alalım sana da.
Oo süper.
Ama bunun bunun eşyasında daha güçlü.
Kim bu mu daha güçlü?
Hayır bu.
Hayır hayır bu, bu kılıcın eşyasından daha güçlü.
Evet.
Evet.
Onun kalkanına bir vuracağım böyle.
Kırılacak.
Ya.
Ve yenilecek.
Heh, ver şimdi. Bak bir saniye dur.
Nasıl istersen.
Ayarlayayım ben ilk önce tuşunu. Ondan sonra.
Benimdeki daha değişikti. Değil mi?
Heh, şununla başlayalım. Sana bak güzel kılıç alacağım şimdi ben.
Kan
Ondan sonra.
Hangisi?
Heh. Bundan başlayalım. Tamam. Heh, götür bakalım adamını.
Tam bir katliam olacak.
kim konuşuyor? Arkadaş mı? Yoksa oyun?
O, o oyundan konuşuyor. Oyunun sesi. Hoş geldin diye.
He.
Evet, çok güzel gidiyorsun şu anda. Nereye gidiyor?
Savaşın göbeğine.
İşte dedi ki <laughs> yere gitsin çocuk.
Dur fazla gitme. Fazla gitme. Dur fazla gitme. Heh, tamam ben yardım ederim sana. Fazla gitme.
Kılıcımı takip et.
Heh.
Konuştu.
Bak şuraya git şöyle. Hı. Şurada bak adam yardım istiyor.
Bu bizden.
Ben senin en korkunç kabusunum.
İstediğin yere git şimdi. Nereye gitmek istiyorsan. Bak biz şu aşağıya gidelim mi?
Hı hı.
Hı?
Ama
Kılıcımı takip et.
Al götür o zaman aşağı.
Bak, bak sen şu anda buraya geleceksin.
Bak yanlış yere götürüyorsun ama. Tamam aşağı aşağı git hadi. Bak mouse'u götür aşağı.
<laughs> Train ne
Buraya.
ben oynamayacağım.
yapıyor?
Ya ne oynayacaksın?
Oğlum çocuk aşağı gidiyor.
Aşağı bak bu tarafa
Tam bir
Sağ sağ.
sağa gidelim sağa.
katliam olacak.
Oynamayacağım, oynamayacağım, oynamayacağım.
Ya niye oynamayacaksın?
Güzelmiş aslında.
Oynasın.
Bak gidelim böyle.
Bir, bir, bir savaş.
Bak hadi sen götür.
Hayır.
Aa iyi o zaman ha. Sen de amma nazlı çıktım ha. Gel sen gel. Yanıma ben birlikte oynatayım ben sana. Ha.
İki, ama bir adamı iki hamleyle nasıl yenmiştin değil mi?
İşte şimdi bu var ya iki defa vuruyor öldürüyor.
Savaşın göbeğine.
Öyle bir adam bu.
İkinci oynasında sonra ben oynayacağım.
Oyunun, oyunun, oyun, oynasından sonra ben oynayacağım.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Sen bitirdin aklını. Bak git vur adama. Şuna vur. Şuna.
Öbürü çoklarda ya.
Git vur.
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Git vur. Ma- mouse, mouse'u adamın üstüne götür.
Nasıl istersen.
O pis adamın üstüne götür mouse'u.
Gel bakalım pis adam.
Gel pis adam. Tamam gitme daha.
Bana.
Kaç. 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 Kaç.
Peki.
Çok güzel vurdun. Bak ne kadar enerjisi kaldı gördün mü? Bir vurdun adama.
Nasıl istersen.
Of be.
Oha, harbi ne vurdu ha.
A D ürünlerle girdin ondan. <laughs> A D carry.
Yapıştırdı yemin ederim.
Şimdi ölecek.
Vur küçük adamlara vur.
Uuu, farmlara bak.
Fazla önde durma.
Yahu bunu.
Geri git. Enerjin azalıyor bak. Heh.
Yani oyunun sesi mikrofondan mı geliyor?
Oha sen bunu bilmiyorum.
Kılıcımı takip et.
Yani ses mikrofondan mı geliyor?
Gitme fazla. Gitme. Kule, kule öldürür seni. Dur silahını güçlendireyim. Ha? Tamam. Arada buna bas, tamam mı böyle?
Yani oyunun sesini mikrofon mu
Zaten şöyle.
Kılıcımı
Böyle sıra sıra
çıkartıyor?
takip et.
basıyorum.
Tamam.
Oyun sesini mikrofon mu çıkartıyor?
Oğlum çocuk saksı değil la, cevap ver.
Aynen.
Tamam.
Al sana. Oo.
Gitme! Gitme! Kaç! Kaç!
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Kaç! Kaç!
Ben senin en korkunç kabusunum.
Bakın gidiyor beyefendi görünmez.
Tık görüyorum ya.
Ya o beni takip ediyor.
Ama niye gittin oraya? Dedim ya kule öldürür seni diye. Kuleler çok güçlü.
Hangi kule? Hiçbir.
Ya o düşman kulesi var ya.
Hı.
Daha
O çok pis vuruyor.
O zaman ben, o zaman ben kendi.
Bir öğret.
Yok gene oraya git sen ama düşman kulesine gitme yani.
Nasıl istersen.
A, o, geride dur. O senin yanındaki çocuk var ya şunla.
Hı.
Onunla birlikte dur.
Ha yani yan karşısında durayım.
Yanında dur yani, karşısında durma.
Savaşın göbeğine.
Savaşın göbeğine.
annesi bebe.
Doğru yolda mıyım?
Annesi mi bebeğinize?
Doğru yolda mıyım?
Evet. Bak haritadan düzgün gidiyor. Gördün mü?
Tam bir katliam olacak.
Ha, gördüm ya.
Sevdim bunu.
O. Aa, çocuk nerede?
Dur bekle orada, gitme. Gitme. Gitme, geri geri.
Kılıcımı takip et.
Heh. Gitme adamların yanına.
Ya durmayı
Öldürürler seni ama bak çok kalabalıklar.
ha, durmaya çalıştım dur.
Heh.
Ne yapayım?
Şimdi onlar yanına gelince vur onlara. Heh, onlara vur.
Savaşın göbeğine.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Kaç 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 kaç. Kaç, bakkala git enerji doldurmaya. Bak bakkala gitmenin kısa yolu var.
On.
Şuna basıyorsun. Bakkal. B, bakkalın B'si. <laughs>
Ha, ışınlatıyor beni.
Ha, ışınlanıyorsun direkt.
üç, iki, bir.
Heh. Heh. Şimdi sana bir daha kılıç alalım. Bir tane daha kılıç alalım. Kafalarına kafalarına vur.
<laughs>
Çok feci vuruyor ama kılıçla. Heh. Tamam.
Nasıl böyle kaskını yok ediyorum.
Ya.
Aynen öyle. Tamam git şimdi.
Tam bir katliam olacak.
Git yine yardım et aşağıya.
Abi bak dakika beş buçuk bir kere öldük. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar.
Sadece bir kere öyle.
Bir kere öldük sadece.
Nasıl istersen.
Helal olsun.
Vallahi gelmiş geçmiş en iyi ders.
Ha ya anlayana ders yani.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Bak şu anda ben hiç yardım etmiyorum. Kendi oynuyor Selim. Çok da güzel oynuyor. Heh. Git saldır şimdi.
Dur bir.
Saldır. Saldır. Bak şu, şu, şu çalıdaki pisliğe, pis adama vur.
Savaşın göbeğine.
Bak sarı saçlıya.
Tamam. Gel bakalım sarı saçlı benimle gel.
Vur vur. Geri geri şimdi. Şimdi geri.
<laughs>
Kaç. Kaç şimdi kaç.
Kaçmayayım.
Olay nereye gitti çok merak.
Kaç.
Bakkala döneyim mi?
Tamam. Çok güzel korkuttun ama adamları ha.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Yemin ediyorum çok güzel korkuttun adamları. Arada buna bas böyle. Canı sıkıldıkça.
Ha.
Ha.
Zaten hep buna basıyor.
Ha ona basınca canın da doluyor. Güçleniyor iyice.
Nasıl istersen.
Hani canı sıkıldıkça bas ara ara böyle.
Ha böyle mi?
Ha buradaki sayı bittikçe bas. Bas mesela bak şimdi bak ne olacak. Bak enerjine bak. Bak bastım gördün mü enerjim güçlendi.
Hı, anladım.
Tamam.
Kılıcımı takip et.
Çok güzel gidiyorum bak.
Savaşayım mı?
Yok şimdi savaşma fazla. Şimdi aa, gidebilirsin biraz. Git istiyorsan azıcık ileri. Git hadi bakalım.
Ya da üstte mi döneyim?
Tam bir katliam olacak.
Üst, istiyorsan üste de gidebilirsin. Sen bakkala mı gidiyorsun?
Hayır. E, başladığımız üst, bizim üst şey değil miydi?
Ha. Ya ha üsse diyorsun. Üsse mi gidelim diyorsun?
Hayır yani şey başladığımız yere gidelim.
Başladığın yere niye gideceksin? Orada savaş olmuyor ki. Savaş burada oluyor.
Aa,
Savaşın göbeğine.
Bu senin takım arkadaşın.
biliyorum. Onu takip edeyim. Sen demiştin.
Bakalım bir senden başka çok ölen var mı? Bak iki defa ölmüş geri zekalının biri. Görüyorsun değil mi?
<laughs>
Adam iki defa ölmüş ormancı haliyle.
Bir, ta bir tanesinin yirmi bir kere öldüğünü gördüm ya.
Ya.
yirmi bir yıldır.
yirmi bir kere ölen var değil mi? Salaklar.
<laughs>
Kılıcımı takip et.
Öldüreyim. <laughs>
At kafalı iki defa ölmüş. <laughs>
Savaşın göbeğine.
Yine mi ya?
Bak, vur vur onu. Vur pezevenge vur.
Öldüreyim mi?
Tamam geri geri şimdi geri.
Tamam.
Oğlum niye küfür ediyorsun ya?
Tam bir katliam olacak.
Yine mi ya? E, geliyor. Savaşayım mı?
Yok şuralarda savaşabilirsin. Şuralara gelirse savaşırsın.
Parlak yerlere mi?
Heh.
Ben senin en korkunç kabusunum.
He, orada güçsüz mü kalıyor?
Orada güçsüz oluyorlar çünkü kule var ya orada sizin.
Hmm.
Ha bak orada savaşırsın. Şu sarı kafalıya vur. Sarı kafalıya.
Al kal, al sana, al sana, al sana.
Ah be.
Ah be.
Hmm.
Olsun. Olsun bak sen iki defa ölmüşsün. Üç defa ölen gerizekalılar var.
<laughs> Ya da otuz
Bundan sonra Ezreal var ya, hep sarı kafa
Yok.
otuz dokuz
diyeceğim.
otuz
kere ölen var.
Ben de sarı kafa diyeceğim ya.
dokuz değil bak şurası ölme sayıları. Şu ortadakiler bak.
Yemin ediyorum bak, hep sarı kafa. Rakibe pis adam.
Üç defa ölmüş gördün mü? At kafalı.
<laughs>
At kafalı üç defa. Dur sana bir daha silah alalım.
Amma da at kafalıymış.
Sana full silah yapacağız. Heh.
Jet ayakkabıları.
Jet ayakkabısı bu.
Nasıl istersen.
Al al bir al al long sword al bir tane daha.
Şimdi daha...
Full build'e doğru gidiyorlar.
Abi çıkacağım. Tiamat Tiamat çıkınca var ya vallahi keser bak.
Yapıştır.
Yemin ediyorum keser.
Tam bir
Keser abi.
Burada kötü adam var mıdır bir bakalım.
katliam olacak.
Bir bak bakalım kötü adam var mı?
Varmış bak. Yolu var. Kuleleri bile varmış.
O kule bizim kule bak. Mavi kule o.
Kötü adamlarız ya.
Maviler bizim.
Hayır hayır bak şuralarda bir sürü kule.
Ha orlar o tabii onlar kötü adamların şeyi. Bak şurada köpekler var.
Bizim
Köpekleri kes para kazan.
Nasıl istersen.
Bak köpekleri kes onları. Ha. Vur vur vur.
vuruyorum.
Ma mouse'la üstüne vur.
Abi Selim mini map'e mi baktı?
Ha. Çok güzel vur.
Değil mi? Gözü sağa doğru bir gitti.
Ben senin en korkunç
Abi Se
Gel gel gel.
kabusunum.
Selim mini map'e mi baktı?
Bakmıştır.
Beşinci dakikadan daha map awareness geliştirdik.
Abi map awareness var. Dedi ki oralarda kuleler var adamların dedi. Tamam arada buna da bas
Ne bu ya?
Helal olsun valla.
bak. Arada buna bas enerji doldur. Heh. Tamam şimdi istediğin yere git.
Savaşın göbeğine.
Böyle nereye yardım etmek istiyorsan oraya git. Bak yuk- yukarıda pis adam var orada bak. Git yardım et. Bak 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 gördün mü?
Kılıcımı takip et.
Gel bakayım. Gel gel gel. Oha. Amma da büyükmüş ya.
Aa, ayı çıktı ya.
O vallahi onu bir göre göremedim, üstüme bastı ya.
Neyse üç defa öldüm. Bak öbür gerizekalı da üç defa ölmüş.
Bak bak. Ee, bu sayılar nedir?
On, onlar kaç tane yaratık kesmişler. Hani o ufak böyle pis adamlar var ya.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Neden kaçamadım ki bilmiyorum. Bak bu buna karşı.
Bakalım bak. Dört defa ölmüş.
Ben çok sevdim ya.
At kafalı dört defa ölmüş.
<laughs> Evet.
At kafalı dört defa ölmüş.
<laughs> Ya insan biraz kendini korumayı bilir.
Kılıcımı takip et.
Ha? Değil mi? İyi bir oyuncu kendini korumayı bilir.
Hmm.
Abi ibret alın, ibret, ibret. Kaç yaşındaydın sen Selim?
Savaşın göbeğine.
Dokuz.
dokuz yaşında. Diyor ki